Yeni motorumuz Honda Forza iki yüz elli hepimize hayırlı uğurlu olsun. K T M'nin satışını gerçekleştirdik. K T M'yi neden sattığımı sorarsanız aslında motoru beğenmediğim için veya bir sıkıntı yaşadığım için satmadım. Yani ülkemizin ekonomik şartlarında tek bir tip motosiklet veya araç sahibi olduğumuz için o yüzden biraz her şeyi yapabilmemiz gerekiyor bu motosikletlerle. Açıkçası o yüzden sattım. Eşya taşıyamama olayı falan beni çok yoruyordu. Uzun seyahatlerde. Gittiğim yere ko- kolayca yanımda işte böyle sandalye tarzı eşyalar götürebilmek için böyle bir motor tercih ettim ve iki kişi seyahat ediyorum. Yoksa tek kişi seyahat etsem aslında yeterdi yani. Kız arkadaşımla beraber seyahat ettiğim için sıkıntı oluyordu. O yüzden Forza iki yüz elliyi tercih ettik. Bakalım hayırlısı olsun. Şu an mikrofona gelen ses biraz azalsın. Camı yukarı kaldırdım. Arkadaşlar neden Forza ettiğimi de şöyle söyleyeyim. iki yüz elli C C bir maxi scooter alacaktım. Eski K T M'yi ilana koyduğum zaman bir arkadaş takas teklif etti. Bu motoru tak-, teklif etti takas olarak. Bulunduğum bölgeye de yakındı. Ben de iki yüz ellilik bir maxi scooter istediğim için aslında işime gel, yani bayağı bir şans diyebiliriz. Arkadaş da naked tarzı biraz torklu bir makine istiyormuş. O da istediğini aldı. Ben de istediğimi aldı. Motor yaklaşık üç haftadır falan ben de. İkimiz de bayağı memnunuz. Yani hala konuşuyoruz. İşte şunu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın, memnun musun? Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Halen keyifler yerinde o konuda. Olaylar bu şekildeydi yani arkadaşlar. Şu an sesimi nasıl alıyor acaba? Cam biraz rüz-, gelen rüzgarı kesiyor mu kaskı, onu merak ettiğim için aslında bir deneme yapayım dedim. Kamerayla mikrofonu alayım, hem de motoru değiştirdiğimi sizlere anlatayım dedim. İyi denk geldi. Şimdi biraz camı kapatıp şu dönüşte de biraz basalım bakalım. O zaman ses nasıl gelecek. Olaylar bu şekilde arkadaşlar.
Artık daha farklı videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.